27 Temmuz Cumartesi günü gerçekleşecek Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin genel kurulu için saha çalışmalarını gerçekleştiren Recep Konuk, Çumra ilçesine bağlı Ürünlü, Üçhüyük, Türkmen Karahüyük ve Türkmen Camili mahallelerinde kooperatif ortakları ve çiftçilerle bir araya geldi.
Allah razı olsun. Nasılsınız?
Çiftçilerle buluşmasında Konuk, Süneyle mücadelede ağaçlandırmanın önemine dikkat çekti. Konya Şeker'in ağaçlandırmalarla marka değerinin yükseldiğini söyledi.
İşte biz gelmeden, daha doğrusu ağaçları dikmeden önce en büyük Konya'nın problemi süne problemiydi. Kaldı mı süne? Ağaçlar çözdü.
Pancar ekimindeki zorlukları kaldıracaklarını ifade eden Konuk, çiftçilere destek vereceklerini ifade etti.
Pancar ekimindeki zorluğu kaldırıyorum. Pancarda, ekmede, kota, mota işini bitireceğiz. Bir. İki, avanslarda vatandaşı eski düzeyiyle destekleyeceğiz. İki. Üç, bizim mağazalarımızda hepiniz mal almaya gidiyorsunuz. Yine aynı mağazaları eski fonksiyonel yapısıyla çiftçiye destek olacak şekilde çalıştıracağız arkadaşlar. Mazeret asla üretmeyeceğiz.